Canlar bugün Karaçayır'da Gökkuşağı Alabalık tesislerine geldik. Karaçayır Yıldız Dağı'na giderken, Yıldız Dağı kayak merkezine giderken bir on beş yirmi kilometre ileride. Köyü geçtikten sonra hemen sağ tarafta tabelayı görüyorsunuz zaten. Yaklaşık bir bir buçuk kilometre içeride. Şöyle harika bir doğası var. Bugün burada güzel bir alabalık yiyeceğiz. Güzel bir çekim yapacağız. Ben böyle etrafı da çekmek istiyorum. Ailenizle, arkadaşlarınızla gelip güzel zaman geçireceğiniz harika bir mekan. Benim çok hoşuma gitti. Canlar şöyle bahçeyi biraz çekeyim. Burası benim çok hoşuma gitti arkadaşlar. Burada böyle canlı canlı alabalıkları yakalıyorlar. Daha sonra taze taze pişiriyorlar. Üç tane havuz var arkadaşlar. Biri boş. Diğerinin de sadece bir kısmında var. Şöyle. Evet, şimdi içeri geçelim. Canlar şimdi Alper kardeşimle birlikte havuza geçiyoruz. Havuzdan alabalığı tutacağız. Sonrasında içeride işlemlerini yapıp güzel bir video çekeceğiz. Nasıl gidiyor işler?
Gidiyor çok şükür işte.
Canlar şimdi Alper'le balıkları tutacağız. Şöyle geldik. Evet, şöyle balıkları tuttuk. Bunların böyle ölmesine kadar sürüyor tahmini.
on beş dakika, on dakika hava sıcaklığına bağlı.
on beş dakikaya falan ölüyorlar. Evet, şimdi içeri geçelim. Şimdi ölecek o balıklar ama ablam böyle daha önce temizlemiş, güzel bu şekilde hazırlamış. Şimdi onları birlikte yapacağız. Ablacığım kolay gelsin.
Sağ olun.
Nasılsın, iyisin?
Çok şükür iyiyiz, çalışıyoruz.
Allah iyilik sağlık versin.
Böyle.
Evet, şöyle mısır unla.
Mısır ununu da unluyoruz.
Çok güzel.
Ondan sonra kızgın tavaya atılıyor.
Evet.
Balıklarımız üç yüz elli üç yüz gram arasında değişiyor.
üç yüz üç yüz elli gram arası değişiyor.
Evet.
Çok güzel.
Bazen küçük olduğu zaman ek veriyoruz.
Anladım.
Onu da öyle telafi etmeye çalışıyoruz.
Eyvallah. Şöyle sobanın üstünde tava. Değil mi? Evet, soba ateşinde, odun ateşinde. Böyle burada şimdi pişireceğiz. Evet canlar, balıklarımızı tavaya attık bu şekilde. Şimdi alttan odun ateşi güzelce vuracak. Burayı Alper ve ablam, annesi Alper'in birlikte işletiyorlar. Aile işletmesi. Yaklaşık yirmi yirmi iki yıldır işletiyoruz dediniz değil mi abla burayı?
Evet, yeni.
Evet, yirmi iki yıldır burayı işletiyorlarmış. Şöyle fırın da varmış burada arkadaşlar. Fırında balık isteyenler de olduğu zaman fırında yapıyorlar. Onun dışında balık sevmeyenler ya da işte gelip de balık yemek istemeyenler için e, Sivas köftesi yapıyor Alper. Onunla böyle bir mangalda yapıyor. Aslında ızgarası var ama çok talep olmadığı için onu çalıştırmıyor. Büyük bir ızgarası varmış. Evet, balıklar hazır olmak üzere.
Balıkları alıyor muyuz abla?
Evet.
Evet, şimdi Alper de salatayı yapacak. Taze taze yapıyorsun hemen salatayı falan. Çok güzel.
Çay bile gelene göre demleniyor.
Çok güzel.
Herkes bir yerden bir şeyler uyduruyor.
Evet, alabalıklarımız geldi. Şöyle bir soğan salatasıyla, şöyle bir marullu domates salatası. Şu şekilde de hem somun ekmek hem köy ekmeği var. Evet, soframız bu şekilde. Bize afiyet olsun. Canlar, yemeğimizi yedik. Biz bir porsiyon da köfte söyledik. Köfteden sonra da sıcak tahin helvası, tatlı tahin helvasını sütle güzelce karıştırıyorlar, yoğuruyorlar. Onu böyle fırına veriyorlar. Daha önce çok denemiştim ben bunu. Tereyağlısı var, böyle sadesini yapıyorlar. Şimdi bunun tadına bakacağız. Evet, çok güzel duruyor. Bize afiyet olsun. Yemeklerimizi yedik, tatlımızı yedik. Şöyle çayımızı içerken Alper'le sohbet edeceğiz. Alper buranın işletmecisi.
İşte
Annenle birlikte işletiyorsun.
annem, babam, ben, kuzenimiz yardımlaşarak aile şirketi evet.
Hep birlikte aile şirketi, çok güzel. Ee, şimdi önce şeyi sorayım. Açılış kapanış saatlerinden bir bahset bize.
Sabah on, akşam sekiz, sekiz buçuğa kadar buradayız. Daha sonrasında müşteri kabul etmiyoruz.
Özellikle hafta sonları rezervasyonla alıyorsun.
Kesinlikle rezervasyon şart oluyor hemen hemen. Yani öğleden sonra çok yoğunlaşıyor.
Evet canlar, hafta sonu geleceğiniz zaman özellikle rezervasyon yaptırarak gelin. Bayağı yoğun oluyormuş burası. Peki fiyatlardan bahsedelim.
Alabalığımız yüz kırk T L. Sivas köftemiz yedi adet yüz altmış T L.
Özür dilerim. Ee, alabalık üç yüz üç yüz elli gram geliyor herhalde, değil mi?
Buyurun. Evet. üç yüz üç yüz elli gram arası gelir. Eğer küçük olursa şirketimiz kendi karşılar, üstüne ek yapar.
Ek yapıyorsunuz üstüne. Bu yüz kırk lira alabalık.
Evet, yüz kırk lira.
Sivas köftesi
Salatası. Sivas köftesi de yüz altmış T L.
yüz altmış T L.
yedi adet.
Evet, yedi adet. Böyle balık yemeyenler oluyor bazen gelenlerin için.
Tabi onlar için de Sivas köfte mevcuttur.
Onlar için şey yapıyorsun. Onun dışında bir ızgaram var mı?
Yok, şu an için yok.
Şu an için yok.
İlerleyen zamanlarda inşallah planlıyoruz.
İnşallah. Tatlının fiyatı?
Sıcak tahin helvamız var fırında. elli T L. Küçük büyük orta demliklerimiz var. Onlar da bu en küçük orta boyumuz pardon.
Evet, şöyle arkadaşlar.
Bu altmış T L. Bunun bir büyüğü var yetmiş, diğeri de elli T L.
elli T L. Şöyle güzel.
Bundan on iki bardak falan çıkar.
Evet. Alabalık da çok lezzetliydi.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun.
Ee, Sivas köftesi de tahin helvası tatlısı çok güzeldi. Sütle yapıyorsun değil mi onu?
Süt, limon, tahin helvasını fırınlıyoruz sonrasında.
Süt, limon ve tahin helvası.
Güzel harmanlayıp.
Çok lezzetliydi. Ablamın da zaten belli el lezzeti var. Balık da lezzetliydi.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.